Bu da bizim psikopat kedimiz. Ne yapıyorsun lan? Adı psikopattır da. Psikopat gibi saldırır. Aha bakın bizim kedi gidiyor. Görüyorsun. Bir bak bak bak. Kaçıyor. Kaçıyor. Tavanla öpüşüyor.
Arkadaşlar bu da nazik gibi.
Bak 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 bak. Görüyorsun.
Nazik gibi hırçın.
Aha şimdi kavga çıkıyor.
Arkadaşlar.
Galiba kavga çıkıyor.
Arkadaşlar bizim panterler.
Bak bak arabanın altındaki kediyi görüyor musun? Siyah.
Arkadaşlar galiba panterler bir savaşa girecekler. Umarım böyle
Koş oğlum. Aha.
Koş koş. Oğlum evet.
Aha vallahi kavga çıktı. Oha.
Oğlum koş ayıralım.
Oğlum ne ayırmaz. Gelin bir bakalım. Ana. Gel. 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 Gel sevmem seni. Aha bakın bu kedimiz de gelin bakalım bir kediler hala dövüşüyor mu? Gel bu. Bakalım. Aha yeminle hala oradalar. Hala oradalar. Gittiler. Gittiler. Biz biraz derken bir kavga sesleri. Gel oğlum. Lan. Aha. Nazik. Oğlum Nazik diyorum. Psikopat. Lan oğlum gel.
Psikopat kızım.
Psikopat. Bakın işte. Psikopat böyle.
Psikopat benim kedim oğlum.
Bakın bu bizim kedimiz psikopat. Sürekli bir yerlere kaçıyor. Az önce dövdüğü kedi şu anda orada.
Ağlıyor bu panter.
Ağlıyor. Bizim Kerim, bizim psikopat umursamıyor. Gelin gösterek. Uf. Abi motorun yakıyor ha. Aha. Oğlum bir yere girdi İbo, koş koş. Bakalım gel. Çatıya girdi lan. Şaka yapmıyorum. Gel bak.
Hangi çatıya girdi?
Gel. Bak. Şu çatı bak bak görüyor musun? Lan o değilmiş. O siyah kedi. Bizim kedi gitmiş vallahi.
Şu neredeki oğlum büyüsü? Şuradaki mi? Şu büyük gri evde.
Şurada bak.
Yaklaştır bakayım.
Dur yaklaştıramam.
Yaklaştırsana. He.
Yaklaştıramıyorum.
Zoomlaştır oğlum. Oğlum.
Oğlum hayır.
Zoomlaştırmayı da mı biliyorsun lan? Akıl hastası. Heh. Onu küçült. Heh.
Heh, şimdi bakıyoruz orada.
Yine bana hiçbir bok gözükmüyor.
Vallahi gelmemiş ya. Gelmemiş gelmemiş.
Aa bak şurada, şurada çek çek.
Aha yeminle burada. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak bak orada orada. Yeminle orada. Bak bak. Arabanın altına gidiyor. Kedi falan arıyor dövmek için. Gel şunu. İbo gel. İbo.
Aha vallahi kaçtı. Yeminle kedileri dövmeye gidiyor. İbo gel. İbo. Ne yapıyorsun lan sen orada? Pis, pis, pis. Bak. Yılana bak. Yılana bak ya. Bak bak görüyor musun? Görüyor şurada. Abi.